Benim güzel arkadaşlarıma selamlar olsun, günaydın olsun. Bugün var ya sana bir kahvaltı hazırlayacağım. Ben bu kahvaltıyı hazırlamamın en büyük nedeni de ben bunu söyleyeyim sana. Şifa deposu. Yani nasıl şifa deposu? Bakınız, patates var, soğan var, sarımsak, kaşar, yumurta, bir de havuç koyacağım içine. Tabii ben bunu yaparken tereyağı, da, tereyağı, zeytinyağı veya diğer yağları da kullanabilirsiniz. İşte yaparken size göstereceğim. Bunu bir isim veremedim. Tabii sen e, eğer izliyorsan, sonuna kadar izliyorsan lütfen yorumlara yazmanı istiyorum ve beğenmeni de istiyorum. Çünkü inan ben o kadar geziyorum, dolaşıyoruz. Ne bileyim ilk defa böyle bir şey geçen yaptım, hoşuma gitti. Dedim ki ben bunu arkadaşlarımla paylaşayım ki arkadaşlarım da en azından hem kahvaltıda yesinler hem de şifa. Yani yediklerimiz hepsi şifa. Baksanıza <laughs> neler atıyorum. Böyle katkı maddesi falan yok. En azından dedim ki arkadaşlarımızla evde yaparsa güzelce yapsınlar ve en azından sağlıkları da iyi olsun diye. Ha, ama inan e, isim aradım, buldum, düşündüm. Acaba buna isim ne verebilirim diye aklıma bir şey gelmedi. Sen izliyorsan sonuna kadar yorumlara yaz, tamam mı? Buna da bu ismi verek diye. Hadi şimdi ben baş, başlıyorum. Yaparken de video çekmeye devam edeceğim. Ben şimdi ateşimi de yaktım. İçine de tereyağımı koydum. O yağ kızarırken ben şimdi e, size göstermiş olduğum malzemeleri tek tek gösteriyorum. Bunları hepsini rendede geçirdim, haberiniz olsun. Şimdi bu soğan oluyor. Soğanı rendede geçirdim. Bunun suyunu falan kesinlikle dökmeyin. Yapacağımız yemeğin içine dökün. En vitamin, en sağlıklı yer orası biliyorsunuz. Bu soğandı. Patatesini rende, rendeledim. Patatesi de atıyorum. Ben böyle göstereyim, daha da güzel göstersin. Sarımsağı rendeledim. Bunları önce biraz karıştırıyoruz. Ateşimiz yanarken, yağımız da kavrulurken tabii biz önce karıştırmaya devam edelim. Yetiştireceğiz. Bunun üzerine bir yumurta kırıyorum ben. Eğer bir, bir kişiseniz bir tane yumurta yeter. İki tane, iki kişiseniz iki tane yumurta yapın. Böyle iyice yedirin. Daha sonra kaşarı, kaşarı atıyorum içine. Onu rende yapmıştım. Hadi kaşar. Bit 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 bit. Tamamdır. İyice yedirin. Hamur gibi olsun.
Bunun yanında içinde eğer baharat seviyorsanız çok şifalıdır, unutmayın. Baharat her zaman tadı, lezzeti de güzelleştirir. Ben baharatı severim. Kırmızı, kırmızı baharatımdan atıyorum. Karabiberimi atıyorum. Isot olmasa olmaz. Isot bütün yemekleri güzel, lezzetleştiriyor, güzelleştiriyor yani. En çok da çorbalar içinde. Muhteşem oluyor. Bir de tuzumuzu da dökeyim şimdi. Tuzun ayarını yapabilmek için göz kararı olması gerekiyor. Fazla atmayın. Gerekirse az atın, daha sonra atarsınız ama fazla olmasın ki. Geri dönüşüm yok çünkü. Hı, tamamdır. Biraz daha. Tamam. İyice yedirin. Ve biraz daha havuç atıyorum. İyice yedirin. Hamur gibi olsun. Sesleri duyuyor musunuz bilmiyorum. Bunu da iyice yedirdikten sonra yedirdikten sonra böyle yavaş yavaş azar azar atacağız. Daha sonra da yuvarlak tarzında, çember olacak tarzında kaşıktan çemberleştireceğiz. Ben size birazdan göstereceğim. Dibinde böyle kalmasın. Önce bir elimi yıkayayım. Bak. Böyle de yaklaştırayım size. Şimdi bunu yayacağız. Altı kısık olsun, kısık olsun ha. Böyle çok uz yakarsınız. İyice yedirin böyle. Bunu karıştırmıyoruz. beş dakika bekleyeceğiz. beş dakika sonra ben ters çevireceğim.
Şimdi diğer yönünü de ters çevirdim ben. Nasıl gözüküyor? Çok güzel değil mi? Şimdi iki dakika ya da üç dakika sonra altını kapatacağım. Şimdiden afiyet olsun. Bunu da söylemek istiyorum. Dipnot olsun. Eğer havucu atmak istiyorsanız, e, tadı, ben denedim bunu. Tadı çok güzel. Atmak istemiyorsanız da o da sizin tercihiniz. Zevkinize kalmış. Veya şey de yapılabilir. Ben bir kez daha onu da yapmıştım. Üzerinde bittikten sonra üzerine serpebilirsiniz. O da güzel oluyor. Veya hiç havuç da koymayabilirsiniz. Her ikisi de çok güzel. Her ikisini de denedim. Şimdiden afiyet olsun diliyorum.